Velak varmış durmadan velak varmış.
Ne varmış? Ne varmış? Filik mi?
Velak.
Vırak.
Velak durmadan velak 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 diye bağırmış.
Ee.
Arkadaşlarına biliyormuş.
Hı?
Neredesiniz arkadaşlarım? Ben devyalı bir şey. Devyalı imdat diye bağırmışlar.
Hı?
Bir gün ağacan varmış orada.
Ne varmış?
Da adamın ağacan varmış.
Ne varmış? Aslan.
Yiyen ağacan varmış.
Uyuyan aslan. Anladım.
Yalnız gözlerini o tabamın yatmış. Bu neymiş böyle? Arkadaşlarıma gittin mi? Evet de gittim. Aç da deli bir kanalı seviyorum ben. Deli bir demiş.
Hı? Onları kim kaçırmış önce?
Ağzına yemiş.
Hmm.
Sonra da gitmiş. Tahtadanı çağırmış. Tahtadan benim arkadaşlarıma ağaçlarladı. Tahtalandılar. Demiş.
Hı?
Ama arkadaşlar sana.
<laughs> Sonra ne olmuş?
Bir ana bir gelince bizim evimize varınca hiç yıkamış.
Hı.
Bizden bu evi kendimiz yaptık.
Evet, kendimiz yaptık.
Çocuk çıkardık. Çak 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 diye verdik.
<laughs> Çekiç mi çaktık evde?
Evet.
Anladım. Peki masalın sonu ne olmuş? Merak ediyorum.
Sen de
Ama senin daha masalın bitmedi ki. Aslana ne olmuş mesela?
Arsan düşmüş. Dışarı yakalanmış.
Dişleri mi kırılmış?
Dışarı yakalanmış.
Tuzağa yakalanmış. Ha.
Bir valla dalmış. Tırmanmış, tırmanmış, tırmanmış. Dışarı demirmeye başlamış.
Ee,
Dişleriyle demirmiş, demirmiş, demirmiş. Ağacını dışarıdan değdirmiş.
ne diyorsun?
Ama yapmadık.
Sonra ne olmuş? Bir dakika.
Masal da böyle bitmiş.
Peki aslanla fare o zaman çok iyi dost olmuşlar mı?
Evet.
Ay, çok güzel bir masaldı.
Anne bitti son.
Teşekkür ederim.
Akı.
Bir de ben okuyayım, tamam.
Hangi masal okuyayım?
Tilkili Ayaz.
Tilki ile horoz mu? O nasıldı?
Tilkili Ayaz. Dedi da yemedim sıcak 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 anne. Ne diyorum?
Öyle bir masal mı vardı?
What?
Ha, tamam, onu anlatayım ben de sana o zaman.